Sivas, Mısır, Muğla, Bodrum. Burası savaş. Kaiser oldu bodur. Bu diss track son. Mezarını kaz. Kaiser. Siktir git lan, defol. Az. Ramazan Can, Moaz Kaan Kalak. Bu takım tam. Senin tahtın batak. Rap'in çöplük. Sen de bir salak. Kerim Kaiser. Yol al da kaç. Ramazan geldiyse hesap kapanır. Sana siktir git diyenler sıralanır. Sivaslıyım lan, delikanlı adamım. Senin gibileri bacadan atarım. Sivas'tan geldim, elimde bıçak. Adam ol lan, sana yol kaçacak. Kangal gibi ısırırız, yolun sonu. Düştün lan, ananı al koş.
Can gibiyim, ateşle yan, sana yok şans, yarrağım yalan. Sözlerim sert, beynini sarsar, sahte Kaiser, ananı ağlatan. Muğla'dan geldim, elimde meşe, sana tokat atar, yollarım eşe. Ege'nin dalgası vurur suratına, burada adam olursun, bak lan başına.
Muhasebede ritim sert, düşman olsan da yarak gibi titrer. Senin rapin fos, duy bu ses. Gerçekleri duydun mu? Ağla lan pes. Mısır'dan geldim, piramit kadar sağlam. Sana tokat atar, bırakırım baygın. Nil gibi akarım, yollarım sana dar. Kaiser düştüğünden kalk da bakar.
Kaan Kalak sahnede kral. Senin gibiler Bodrum'da fazla bana. Mikrofon bende, beat akakan. Senin oyun bitti, ananı kaçtan. Bodrum'da geldim, motorlar yanar. Kaçamazsın çeteler pusuda bakar. Gece karanlık, işte legal, biz kötüyüz. Aynen. Eee.